Oğlum buranın ışığı çok güzel.
Benim işim sensin. Videodaydım. He? Harbi mi? <laughs>
Ne oldu? Pek bir keyfim yok. İşte. Gelen yerimi doldurmadım ya.
Sağ sağ konuşmaya.
Ben yokum.
Sen benim kalbimdesin ya. Videoya başladı. Her şeyi söyle.
Poz verelim. Sonra şey yaparız onu. Ben oradan S S alırım, tamam mı? Bekle ablalar gitsin oradan. Ablalar gitsin. Şuradan yemiş gibi yap. Sanki hala bitirmemişiz.
Uçak geliyor.
Ben sağ kullanamıyorum. Yamuk mu duruyor? Yaklaş. Gelen yerimi.
Gelen yerini doldurmadı.
Şimdi poz ver. Yasin bak çok